Merhabalar herkese. Şimdi en fazla gene hata yapılan konulardan bir tanesine geliyoruz. Burda dergilerinden ve herhangi bir yerden nereden olursa olsun kalıp çıkaracağımız zaman modelimizi tespit ettik. Büyük beden çalışacağız. 52 bedeni 54 bedene serileyeceğiz. Serilemeyi de anlatacağım mutlaka ama şunu çok yapıyorsunuz, şu hatayı. Diyelim ki şuradaki bir minik işaret var. Bakın bir çizgi. Bir çizgi şurada var. Şurası nokta çizgi nokta çizgidir veya çizgidir. Kumaş katı demektir. Bunu almıyorsunuz, bu bir. Şunlar bizim çıt işaretlerimizdir. Bunları mutlaka hem kalıp üzerine işaretlemeniz gerekiyor, hem kumaş üzerine mutlaka işaretlemeniz gerekiyor. Ne demek? Şu buraya denk gelecek, dikilecek çıtlar üst üste gelecek demektir. Bu dikilirken buraya gelecek demektir. Arka parça, ön parça. Pensin şuralarındaki şu minik işaretleri görüyorsunuz fakat çizmiyorsunuz. Bunları kalıba geçirirken mutlaka ve mutlaka gördüğünüz her işareti, her sayıyı çizgi çizgi, yani kesik çizgi ise kesik çizgi olarak. Bakın şurada çizginin yanında mesela tire tire tire, yani kesik kesik çizgiler var. Şablonda paylaşılması gereken işaretlerde de hikayelerimde paylaşmıştım. Büzgü alınacak buraya demektir. O anlama gelir. Yani bunu gördüğünüz zaman ha burayı büzmem gerekiyor. Kol üstünde bakın gene bir işaret var.
O da büzgü herhalde.
Büzülerek kolu yuvarlaklaştıracağız demektir. Zaten modelde anlaşılıyor. Bakın şurada büzgü var. Burada da büzgü var. Kolda şu an büzgü görmüyorsunuz ama bu şu kolun yuvarlağını verebilmek için yapılan o içte kalan kolu yuvarlaklaştıran omuz büzgüsü, yani kolu omuza taktığımız yerdir.
Omuz.
Şurada gördüğünüz bakın iki tane pili var arka robamızda. Bunun işareti var bakın burada. Şurada gördüğünüz gibi pili oraya konacak, pililer o tarafa yatacak demektir. Bu işaretlerin hepsinin bir anlamı vardır. Sayıların hepsinin bir anlamı vardır. En fazla unuttuğunuz ve en çok öğretmenleri ve sonradan siz dikiş dikerken sizi zor duruma sokan şey şu ok işaretlerinin olduğu çizgilerdir. Bu çizgiler düz boy iplik işaretlerimizdir. Yani kumaşın kenarına paralel gelmesi gereken, verevden keseceksek eğer vereve gelmesi gereken çizgilerdir. Bunları da almayı unutuyorsunuz. Şu çizgilerin hepsi boşuna yapılmamıştır. Mutlaka bir sebebi vardır ve size lazım olacaktır dikerken. Bunları almayı asla unutmuyorsunuz. Şimdi biz videolarla aşama aşama bunun kalıbını çıkartmasını, işaretlerini aynı zamanda en büyük parçaya, genelde de ön parçaya yazarız. İşte Ön, Şirin Hanım veya işte Şirin'in işte Sibel, Ayşe diye yazıyoruz. İşte burada şu sayısı 2019 Şubat sayısı 121 numaralı model 52 beden çıkarıldı. Ön, arka, kol ve biliyorsunuz kolda oyuntulu olan taraf öne gelir, arkaya düz olan taraf gelir. O roba, kol alt parçası diye mutlaka hepsini teker teker isim isim her parçaya mutlaka yazacaksınız.
Kağıda, kağıda.
Ve evet, kalıbın üzerine mutlaka ve kaç adet kesileceği.
Kalıbın üstüne.
Zaten bakın burada yazıyor gördüğünüz gibi. Ön parça kumaş katında olacak bir tane. Kumaş katında olacağı için çift kat. Arka parça kumaş katında olacak bir tane. Arka roba kumaş katında iki tane. Çünkü robaya çevireceğiz. İki kat olacak roba. Üst kol 2, alt kol 2, ön pervaz 2, kol tasması 2 tane olacak diye bunların da üzerine kalıp, yani parşömene çıkardığımızda parşömen üzerine de mutlaka yazılacak. Bunu asla unutmuyorsunuz. Ve söylüyorum, her zaman söylüyorum. 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 2 yıl sonra bu kalıbı elinize aldığınızda o sabah çıkartmışsınız gibi kalıbı hatırlamanızı sağlayacaktır bu durum. Ve yanlış yapmanızı engelleyecektir.